Yahu daha ne kadar açık anlatacağım? Itırım bürosu için yapacağım açılışta ayağımın altında dolaşmanı istemiyorum.
Tamam abi ya. Allah Allah. Profesyonel desteği reddediyorsun yani.
Aman ya sen misin profesyonel destek?
Evet. Ne oldu? Beğenemediniz mi?
Hadi yürü git Şener, açtırma ağzımı şimdi.
Tamam abi. Biz de bakarız o zaman şey. Adile abla Oscar töreni gibi açılış yaparken biz de ne yapalım? Yani daha sonra gelir ağlarsın omzumda. Şener biz ne yaptık diye. O zaman o konuşuruz, görüşürüz.
Yapar vallahi. Diplomayı boynuna asıp gezen deliden her şey beklenir.
Abi sırf sana inat yapar vallahi. Sen söylemedin mi kadın zır deli diye? Vallahi açılışa bakan getirirse kurdeleyi kesmek için şaşırmam yani.
Yok ya o kadar da değil.
Abi ne diyorsun ya? Kadın sen söylüyorsun kadın her şeyi yapar. O kadının kafası yerinde değil, delidir diye.
E canım bizim de elimiz armut toplamıyor ya. O deliyse ben ondan daha deliyim. Bana bak Şener, kalkabilir misin bu işin altından?
Abi ne diyorsun sen ya? Böyle konuşuyorsun vallahi inciniyorum ya. Ya ben Almanya'dayken sen hatırlamıyor musun? Altınay'ı organize eden ekibin içindeydim, komitedeydim ben ya.
Aman ya bırak Allah'ını seversen, sen yine havada atıp tavada yemeye başladın. Bırak boş ver, vazgeçtim ben, istemiyorum.
İyi tamam sen bilirsin abi. Yani kız senin, keyif senin yani. Biz de Adile abla açılışı yaparken e, havai fişekleri patlatır, cumbadan böyle çayımızı alırız, e, içe içe onu seyrederiz yani. Ne yapalım?
Bana bak, kaça patlar bu?
Abi senin için bir yani on bine falan kurtarırız gibi geliyor.
Ne? Yo çok pahalı, ben yapamam öyle şey, yok istemem.
Tamam canım. Yani on bin dediysek piyasaya on bin. Sana mı on bin? Sen bizim abimizsin, ayağın alışsın. Sen yedi bin beş yüze falan çıkarırız herhalde bunu.
Yok canım o da pahalı, olmaz öyle şey.
Abi tamam zarar mı edelim ya? Ne yapalım yani? Sen kolay mı sanıyorsun bu organizasyon işlerini ya? Tamam ver biraz avans ver de bari. Sonrasını hesaplaşırız. Ben şey yaparım, hallederim sana hesapları bir bir çıkarır veririm ya. Biraz avans ver, bir iki bin ver, bir şey at, üç bin ver. Ver. Ben halledeceğim, sen merak etme. Ver biraz daha ya. Sanki kendim için şey yapıyorum, istiyorum yani.
Şş, bana bak. Kimsenin haberi olmasın ha. Özellikle o Adile cadısı duymasın. Vallahi duyarsa paraya acımaz, evi satar, yatırır bu açılış işine.
Aile sırrı.
Nereden ailen oluyormuşuz biz senin?
Abla niye öyle diyorsun ya? Yarın bir gün bakarsın resmen damadın olurum senin.
Ben de sana verecek kız yok oğlum.
Ayşen ne oluyor?
Avucunu yala avucunu. Sen rüyanda görürsün Ayşe'ni. Bana bak hadi ne diyeceksen de yapacak bir sürü işim var içeride.
Abla, benden duymuş olma da benim öz abim senin kuyunu kazıyor.
Vay alçak adam vay. Acaba gene neyin peşinde?
Bilmiyorum. Anlamıyoruz. Ama Itır'a açılış mı yapacakmış, ne yapacakmış? O Adile denen deli kadın görür gününü dedi. Kusura bakmayın, ben onun ağzından konuşuyorum.
<laughs> Allah Allah, Allah Allah. Hayır adamın işi gücü benle uğraşmak, hayret.
Evet. Yani yatıyor Adile, kalkıyor Adile. Kalkıyor Adile, yatıyor Adile. Takmış sana, biz anlamadık yani ne oluyor. Başka derdi yok sanki adam.
Şener, sen gene bir şeyin peşinde değilsin değil mi?
Abla vallahi ayıp ediyorsun ya.
Ha ben ayıp ediyorum. Ha çok güzel bu. Sen beni dolandırıp o dükkanı satıyorsun. Kelaynak Münir'le ortak ediyorsun. Sonra ben ayıp ediyorum. Hadi oğlum hadi işine hadi. Ne yaparsanız yapın beni hiç ilgilendirmiyor. O Münir de ne halt ederse etsin onunla da hiç ilgilenmiyorum.
İyi abla tamam. O zaman e, ben abimin sipariş ettiği şeyler var. E, havai fişekler, onları alayım. Sonra da Ankara'ya yolculuk var zaten.
Gene mi kovdu seni bu adam?
Yok canım, öyle bir şey değil. E, bakanın özel kalem müdürüyle görüşmeye gidiyorum. Bakan açılışa gelecekmiş kurdele kesmeye.
Bakan. <laughs> Atma Şener. Koskoca bakanın ne işi var o kıtipiyoz Münir'in açılışında?
Abla öyle deme, vallahi geliyor adam yani. Resmen geliyor adam ya. Abimin askerlikten arkadaşı mıymış, neymiş?
Ha, bana bak Şener. Yalan söylüyorsan.
Vallahi bak yalan söylüyorsam iki gözüm arkamda kalsın. Ellerim kollarım kırılsın, içim dışıma çıksın.
Ay tamam tamam. Ne diyeceğim sana? Mesela şimdi diyelim ki böyle bir açılış. Havai fişek falan ama. E, kaça mal olur sence?
Abla bir on binini alırım be. Ama güzel olur bak. Vallahi güzel olur.
Yuh. Ben oğluma diş hekimliği okuturken harcamadım o kadar parayı be. İnsaf.
Bu kadar ucuza mı okudu bu çocuk ya?
Tabii.
Allah. İyi o zaman tamam. Ver bir şeyler ya, at bir şeyler yani. Komşuluk hakkı var. Ben kendim için yapmıyorum ki.
İyi, iyi bekle bekle. Al.
Abla ver bir şey daha ya. Bir tane daha ver ya. Vallahi yetmez, kurtarmaz bunlar ya. Tamam abla sen olmuş bil, tamam.
Hadi bakalım. Allah sonumuzu hayretsin.